Biz üzerimize düşeni yapıp İsrail'i boykot ettik, başımızdakiler de boykot etti mi? Soru açık. Devlet İsrail'le ticaret yapıyor mu, yapmıyor mu? Gelin eldeki verilere bakalım. Türkiye bin dokuz yüz doksan altıda İsrail'le serbest ticaret anlaşmasını imzaladı. iki bin yirmi ikide iki ülke arasındaki ticaret hacmi dokuz milyar dolara ulaştı. Biz onlara demir çelik, tarım ürünleri, makine ve teçhizat yolladık. Onlar da bize elektronik ürünlerle ilaç yolladı. Yani İsrail dış ticaretteki en büyük on birinci ortağımızdı. Peki hala öyle değil mi? Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İsrail'le yapılan ticaretin soykırım suçundan ötürü yedi Ekim dört Aralık tarihlerinde yarı yarıya düştüğünü açıkladı. Bunda bazı firmaların İsrail'deki siparişlerini durdurması, iş ortaklıklarını sona erdirmesi ve sözleşme iptalleri belirleyici oldu. Şimdi asıl sorumuza dönelim. Devlet bu ticaretin neresinde? Bakan Bolat, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet olarak İsrail'le bir ticaretinin olmadığını, kamu kaynaklarıyla İsrail'den alım veya satım yapılmadığını, şu anki ihracat ve ithalatın da özel şirketlerce sürdürüldüğünü belirtti.